Batuhan, mutfaktan emziğini getirir misin Yusuf'un? Durmuyor, hadi oğlum. Tamam. Tamam oğlum, sen ne istiyorsun?
Geldim.
Aferin, hadi kardeşine ver bakayım emziğini. Batuhan ne getirdin? Aa, çocuklar çikolata yer mi Batuhan? Aa, kardeşim bunu yiyemez ki. Bebekler çikolata yemez. Bunu abiler yiyebilir, değil mi? Emziğini getirir misin lütfen?
Ama yine susacak mı?
Bakalım, ver bakalım susacak mı? Ama kardeşine göstermen lazım onu. Bak bakalım. Aa, kırmızı arabayı çok sevdi.
Üstüne koy. Dokun.
Dokunabilir misin? Abin öyle söylüyor.
Elini aç. Elini.
Açabilir mi? Bir de sen ver bakalım. Aa, sustu, sakinleşti.
Demek kendini getirmek gerekli değilmiş. Hayır.
Olabilir belki. Kırmızı arabayı da sevmiş değil mi?
Hı hı.
Ne oldu? Batuhan.
Bu bebek hiç durmuyor.
Evet, hiç durmuyor. Sen çok mu sevdin? Yusuf bebeğe mi geldik biz?
Evet ama şimdi durdu.
Ha? Birazcık sor bakayım. Neyi varmış acaba?
Ateşi mi var ne?
Acaba ateşi mi var? Bir bak bakalım ateşi mi var? Yusuf bebek. Neyin var acaba senin?
Ateşi azalmış.
Azalmış mı?
Hı hı.
Karnı acıkmış olabilir mi acaba?
Hayır, kan acıkmış. Oyuncakları çok seviyor.
Oo, o zaman hangi oyuncağı verelim biz ona?
Ya
Ne oynamak ister? Bir tanesini verelim. Bu yeşili verelim mi?
oyunum.
Al bakalım. Oynamak ister misin Yusuf bebek? İster misin? Almıyor Batuhan. Ne yapacağız?
Al.
Hangisini verelim?
Bak böyle tutuyorsun.
Acaba bunu sever mi?
Sonra süreceksin.
Al bakalım.
Al bakayım.
Aa, bunu alacak galiba. Aa, aldı. Batuhan aldı bunu.
Bak.
Aa.